Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün sizlere Safepal'ın yapmış olduğu dev bir airdrop'tan bahsedeceğim. Arkadaşlar bu airdrop'umuzun ödül havuzu 700.000 dolar değerinde olacak. Yani 1 milyon Safepal token bu etkinlikte dağıtılacak arkadaşlar. Çok fazla katılım olacağını düşünmüyorum. Bundan dolayı arkadaşlar mutlaka katılıp buradan güzel ödüller kazanabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi detayları geçeceğim, aşamalı bir şekilde sizlere adımlardan bahsedeceğim. Bunun öncesinde kanalımıza abone olup videomuzu beğenirseniz sevinirim. Ayrıca arkadaşlar Telegram kanallarımıza da katılarak bu tarz etkinliklerden anında haberdar olabilirsiniz. Arkadaşlar videoyu mutlaka adımını dikkatli bir şekilde dinleyin. Aşamalı bir şekilde ilerleyeceğiz. Mutlaka bunları dikkatlice dinleyin arkadaşlar. Şimdi ilk öncelikle aşamalara geçmeden önce airdrop'umuzu biraz tanıyalım. Aşamalardan biraz sizlere bahsedelim. Sonra uygulamalı adımlarımıza geçeceğiz. Şimdi arkadaşlar burada bizim etkinliğimiz 30 Kasım'a kadar sürecekmiş. Yani 2 hafta sürecek arkadaşlar. Ödül havuzu gördüğünüz üzere 1 milyon adet Safepal token. Bunda yaklaşık değeri 700.000 dolara denk gelmekte arkadaşlar. Videonun başında belirttiğim bu airdrop yatırımlı bir airdrop'tur arkadaşlar. Buraya 100 dolar değerinde bir stabil coin, yani USDT, USDC gibi stabil bir coin yatırmanız gerekiyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şimdi bu hatırlatmamızı yaptıktan sonra adımlarımıza geçelim. İlk öncelikle Safepal cüzdanınızı bir açmanız gerekiyor arkadaşlar. Sadece yeni kullanıcılar bu etkinliğe katılabiliyor. Bilginiz olsun. Şimdi arkadaşlar burada Safepal uygulamasını ya da kayıt linkini ben aşağıda bırakacağım. Oradan kayıt işlemlerinizi gerçekleştirin arkadaşlar. Kayıt işlemlerinizi yaptıktan sonra burada ikinci adım olarak bu DApps kısmında arkadaşlar, zaten biraz sonra videonun ilerleyen kısmından da ben sizlere göstereceğim. DApps kısmında burada Safepal'ın bir airdrop'u var arkadaşlar. Buraya tıklıyorsunuz ve sizi etkinliğin olduğu sayfaya yönlendiriyor zaten. Şimdi burada sadece yeni kullanıcılar arkadaşlar, bunu tekrarlıyorum. Sadece yeni kullanıcılar buraya yararlanabiliyor. Eski kullanıcılar ise tavsiye programından katılabiliyor arkadaşlar. Şimdi zorunlu olarak sakla ve beklet görevi var. Kampanya boyunca cüzdanınıza en az 100 dolar değerinde USDC, USDT veya BUSD bekletmeniz gerekiyor arkadaşlar. Bunu ERC20 veya BEP20 ağları üzerinde saklamamız gerekiyor. Bunu zaten nasıl yatırılabilirsiniz, geri nasıl çekebilirsiniz, bunlardan bahsedeceğim videonun ilerleyen kısımlarında. Şimdi bu görevi yaptığınız zaman sizlere 2 adet hisse veriyor. Peki bu hisse nedir arkadaşlar? Bu hisse sizin airdrop'tan alacağınız payı belirleyen hisse arkadaşlar. Zaten biraz sonra bunun hesaplamasını da yapacağız. Şimdi arkadaşlar birinci görevi yaptıktan sonra iki hissenizi aldınız buradan. Şimdi ikinci görevde ise uzantı cüzdanı ile bağlan diyor. Arkadaşlar burada da iki hisse veriyormuş. Şimdi ben bu etkinlik sayfasını videonun açıklama kısmına koyacağım arkadaşlar. Buradan size girip inceleyebilirsiniz. Burada gördüğünüz üzere bize fotoğraflı bir şekilde anlatmışlar. Buraya tıkladığınız zaman sizleri bu görevi yapmanız için adımlara yönlendiriyor. Burada fotoğraflı bir şekilde arkadaşlar buradaki görevleri de yapabilirsiniz. Gördüğünüz üzere tek tek anlatmışlar. Bu görevleri yapıyorsunuz arkadaşlar buradaki aşamalara göre. Zaten ben ilk görevi videonun ilerleyen kısmında ben kendim yatırma işlemini göstereceğim arkadaşlar. Diğer görevleri dediğim gibi buradaki etkinlik sayfasına girip buradaki linkli yazıya tıkladıktan sonra arkadaşlar ilgili göreve gidebilirsiniz. Şimdi burada bu görevde yaptıktan sonra takas emri oluşturun diye bir görev var. Burada da 3 hisse veriyormuş. Bu görevde ise en az 100 dolar değerinde bir swap işlemi gerçekleştirin diyor. Takas çifti farklı kripto birimleri olmalıdır diyor arkadaşlar. Zaten birinci görevde zorunlu olarak yatırdığınız 100 dolar değerindeki stabil coin'i burada takas olarak kullanabilirsiniz arkadaşlar. Mesela 100 dolarla TRX alıp satabilirsiniz arkadaşlar ya da Safepal'ın kendi tokenini alıp satabilirsiniz. Yine burada arkadaşlar fotoğraflı bir şekilde adımlardan bahsetmişler. Buradan gidip kendinize kontrol edebilirsiniz. Bir de ticaret takas görevimiz varmış. Burada da 5 hisse veriyorlarmış arkadaşlar. Bir Binance hesabı Safepal cüzdanındaki Binance Mini programına bağlayın diyor. Yine buradaki fotoğraflı adımlarla bu görevde başarılı bir şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi DeFi'ye katılın kısmında ise Safepal DApps kısmında desteklenen merkezi olmayan vadeli işlem borsası Apollo X'e herhangi bir miktarda kripto para birimi ticareti yapın diyor arkadaşlar. Yine buradaki fotoğraflı adımları inceleyerek buradaki görevde başarılı bir şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu görevimize burada dediğim gibi fotoğraflı bir şekilde anlatmışlar. Bunları da mutlaka inceleyin arkadaşlar. Burada da iki hisse veriyormuş. Burada kripto satın al diye bir kısım var. Bu kripto satın al kısmında banka üzerinden arkadaşlar 200 dolar değerinde bir kripto para almamız gerekiyormuş. Bu zorunlu değil arkadaşlar. Burada gördüğünüz üzere isteğe bağlı görevler var. Mesela bu opsiyonelmiş, yani isteğe bağlı, isteğe bağlı, isteğe bağlı, isteğe bağlı. Sadece zorunlu görev birinci görev arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar burada isteğe bağlı görevde 200 dolar değerinde banka üzerinden satın alırsanız burada da 3 hisse veriyormuş sizlere. Yine isteğe bağlı olarak donanım cüzdanını, donanım cihazınızı safepal.com'a bağlamanız gerekiyormuş. Bu da isteğe bağlı görev arkadaşlar dediğim gibi. Buradan da 5 hisse alabilirsiniz. Peki bu hisseler nedir arkadaşlar? Bu hisseler nasıl hesaplanıyor? Onlardan bahsedelim sizlere.
Ayrıca bir de yönlendirme kampanyası var. Her arkadaşınızı davet ettiğiniz zaman 0.5 hisse alıyor musunuz arkadaşlar? Bu referanslarınız birinci görevi, zorunlu görevi yapması gerekiyormuş. Şimdi bu görevlerde referans programına da katıldığınız zaman güzel ödüller kazanabilirsiniz dediğim gibi. Şimdi arkadaşlar etkinlik zaman çizelgesi nedir diye bir kısım var. Burada 30 Kasım 2022 Türkiye saatiyle gece 3'te bu etkinlik bitecekmiş arkadaşlar. Dediğimiz gibi zorunlu görevde 100 dolarınızı 30 Kasım 2022 gece 3'te Türkiye saatine göre bekletmeniz gerekiyor. Şimdi 3 Aralık 2022'de ise airdrop payları hesaplanacakmış. Yani ödülleriniz hesaplanacakmış. 6 Aralık 2022'de ise ödülleriniz BEP20 SB cüzdanınıza aktarılacak diyor. Yani Safepal cüzdanınıza bu ödülleriniz aktarılacakmış 6 Aralık'ta. Bu şekilde de etkinliğe katılım sağlayabilirsiniz. Zaten videoyu kapatmayın arkadaşlar. Biraz sonra ben bunu telefon üzerinden nasıl yapabilirsiniz yatırma işlemini onlardan bahsedeceğim. Şimdi arkadaşlar burada her katılımcı SPA ödülü 1 milyon Safepal jeton, tamamlanan toplam hisse sayısına göre bu hesaplanacakmış arkadaşlar. Dediğimiz gibi etkinlik detayları bu kadardı. Etkinlik sayfasını ben aşağıda vereceğim arkadaşlar açıklama kısmında. Oradan kendinize girip buradaki fotoğraflı adımlarını izleyerek yapabilirsiniz arkadaşlar. Biraz sonra ben de zaten videoyu ilerleyen kısımlarında bu yatırma işlemini nasıl yapabilirsiniz onlardan da bahsedeceğim. Şimdi hep birlikte telefon üzerindeki adımlarımıza geçelim. Şimdi arkadaşlar telefon üzerindeki işlemlerimize geçelim. Aşağıda vereceğim linkten dediğim gibi Safepal üyeliğinizi açıyorsunuz. Uygulamanızı indiriyorsunuz. Cüzdanınızı kurduktan sonra arkadaşlar burada cüzdan kısmına giriyorsunuz sol köşede, sol alt köşede. Burada arkadaşlar öncesinde DApps kısmında zaten airdrop'umuza girip buradaki görevlere de katılım sağlayabilirsiniz. Join dedikten sonra arkadaşlar yatırma işleminizden sonra Verify butonuna basmanız gerekiyor. Şimdi yatırma işlemini nasıl yapacaksınız? Cüzdan kısmına girdikten sonra burada mesela BUS yatıracaksınız arkadaşlar. Ya da USDT yatıracaksınız. Şöyle USDT tıklayalım. Binance Smart Chain ağında ekleyelim arkadaşlar. Burada USDT BEP20A gördüğünüz üzere bunu artı işaretine bastıktan sonra gördüğünüz üzere eklemiş oluyoruz. Cüzdanımızı USDT'mizi ekledikten sonra arkadaşlar burada en altta bir kere üstüne tıklıyoruz ve al butonuna basıyoruz arkadaşlar. Buradan şuradaki adrese gönderim yaparsanız arkadaşlar buradaki görevi yapmış oluyorsunuz. 100 dolar üstü 101 dolar 102 dolar yatırabilirsiniz arkadaşlar. İşiniz garanti olsun.
Şimdi yatırma işlemini yaptıktan sonra DApps kısmına giriyorsunuz. Tekrardan airdrop kısmına girdikten sonra burada join butonuna basıyorsunuz ve verify butonuna basıyorsunuz arkadaşlar. Böylelikle buradaki görevi yapmış oluyorsunuz. Diğer görevleri de tek tek burada videoda anlatıldığı gibi tek tek join dedikten sonra verify butonuna basarak buradaki görevleri de başarılı bir şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Airdrop'umuz bu kadar da aklınızda kalan sorular olursa yorumlar kısmında mutlaka belirtin. Kendinize iyi bakın. Bol kazançlar.